Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomuzda kapya biber serasında birlikteyiz. Anlatacağımız şeyler artık olgunlaşmış kapya biberlerin gübrelemesinde yapılacak değişiklikler, bitki koruma uygulamaları ve bitki koruma uygulamalarına destek olacak kültürel uygulamalar hakkında olacak. Şimdi öncelikle şu ana kadar yaptıklarımızı zaten videolardan takip ediyorsunuz. Biz şu ana kadar işte meyveleri oluşturduk, işte tutturduk vesaire, büyüttük. Artık olgun yeşil hale gelen kapya biberlerin gübrelemesinde bir değişiklik yapıp bunları renklendirmeye yönlendirirken bize renklendirmede yardımcı olacak gereksiz olan yaprakları alma olayını da size video çekerek anlatmak istedim. Şimdi öncelikle biberimize, herhangi bir biberimizi Allah oturalım. Biliyorsunuz bu boş dal dediğimiz dalların alınması gerekiyor. Her zaman bütün biberlerde. Kapya biberde de aynı şekilde. İşte çatal altından çıkan şunun gibi dalların, yaprakların, e, içeriği dolduran boş dalların, yukarıya doğru gidenlerin. Çünkü bunları boşuna besliyoruz. Hatta mümkün olsa da bunları daha erken alabilsek. Hani öyle bir robot değil sonuçta. Ama alabilirsek bunu boşa beslemiş olmayacağız. Şimdi yapacağımız işlem ben size şöyle göstereyim. Anlatmanın yanında uygulayalım da. Yan dal gelmiş, bir tane tutmuş. Normal şartlarda bunu buradan kopartmak lazım ama bir tane daha tutmuş, eğri büğrü. Para ederse onlar da satılıyor. Ee, normal şartlarda yalnız bunu tuttuktan sonra buradan şuradan kopartmak lazım. İkinciyi oluşturmadan. Özellikle üstü olursa kırılıyor bunlar çünkü taşıyamayarak. Yapacağımız işler bizim olgun yeşil, şöyle bakın, hasat olgunluğuna gelmiş veya birkaç hafta içerisinde gelecek olgun yeşil olan yerdeki yaprakları almak ve içteki yan dalları boş dalları ya da öyle söyleyeyim, daha güzel bir tabir, kopartmak. Çünkü içeriği dolduruyor, havalanmayı engelliyor. Havalanmayı engelleyince kurşuni küfle alakalı problemler oluşturabilir. Ee, ve burada trips yuvalandığı için de hem yaydığı virüslerden hem de yaptığımız ilaçlamaların e, hacminden rahatlamış, kurtulmuş oluruz. Yani daha düşük hacimle ilaçlama yaparız ve virüslerden de kurtuluruz. Bakın diğeri de buraya doğru uzamış. Bunu da alacağız tabii ki. Diğeri de olsa. Bakın bu şekilde e, budamaları yaptık. Daha sonrasında yapacağımız işlem, evet bakın hepsini bu şekilde yaptık. Tabii şunları da alacağız. Onu da yapalım tam olarak. Artık kafanız karışmasın. Onu niye almadı falan denilmesin. Son halini göstereyim. Bakın bunların uç kısımlarını kopartıyoruz. Yaprakları alıyoruz. Evet bakın. Şöyle bir bütün hepsini öyle yaptığımızı düşünürsek şöyle bir alan oluştu. Buradaki olgun yeşiller artık bu yeşilden sonra şuralardan renk değişmeye başlayacak. Sarımsı, bakın şunun gibi. O zaman ne yapacağız? Hatta haftaya büyük ihtimalle potasyum sülfat gireceğiz. Potasyum sülfat girdiğim zaman hem rengimiz güzel olacak, hem parlak olacak, hem de meyvemiz daha etli, daha kocaman olacak. Ee, ağır olacak dolayısıyla. Daha lezzetli olacak tüketim için. Ee, bunu zaten bitki topraktaki potasyumu kendisi ve sülfat da biliyorsunuz e, kükürt de var potasyum sülfatta. Kükürdü kendisi alıyor. Biz bunu topraktan tükettiği miktarı buraya vermeliyiz ki toprağımız fakirleşmesin. Gübrelemenin ana temeli budur. Verimi arttırmasındaki sebep de budur. Yani suni bir şey yapmıyoruz aslında. Bitkinin tükettiği kısmı buraya veriyoruz. Bakın ben size biraz daha olgun kapya göstereyim. Olgun dediğim. Büyük çoğunluğu işte bu şekilde. Bakın sarımtırak çizmeye başladığı zaman e, bunu yapacağız. E, yani potasyum sülfatı gireceğiz. Daha sonrasında da dediğim gibi bu açılan, şöyle gösteriyorum bakın. Az önce yaptığımız yeri de göstereyim tekrar. Şöyle. Burası böyle açıldığı için e, ilaçlamaya bile belki de e, gerek kalmadan tripslerle mücadele yapmış olacağız. Çünkü burada barınamayacak ve tuzaklara yakalanacak. Ayrıca e, ilaçlama hacmimiz düşecek. Onun akabininde toplamalar yaptıktan sonra o toplama yaptığımız dallarla alakalı işlem yapacağız. Onunla ilgili o zaman Allah izin verirse görüşürüz. Ve şu anda anlatacaklarımız bununla bitiyor. Hepinize şimdilik teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.